Bu spora üç yıl önce başladım. Arkadaşımın tavsiyesiyle. Ben bu spora başlamadan önce futbolda kaleci olarak oynuyordum. Arkadaşım işte hocamın yanına gitti. Böyle böyle bir arkadaşım var, çok hızlı koşuyor. Hocam da benim okuluma geldi. İşte beden öğretmenimle konuştu. Yanlarına beni çağırdılar. Ertesi gün işte hoca beni koşumu denetledi, koşumu beğendi. Ondan sonra da antrenmanımıza başladık yavaş yavaş. Ondan sonra hocam beni ilk önce üç adıma başlattırdı. üç adımda tekniğimi beğendi. Bu yılki Antalya'da düzenlenen TOSFED Özel Sporcular Türkiye Şampiyonası'nda kendi Türkiye rekorumu geliştirerek altı yetmiş üç ile olimpiyat barajının üstünde bir atlayış yaptım. Önümüz, önümüzdeki yıl iki bin dört yılında Dünya Paralimpik Atletizm Şampiyonası'nda üç adım atlamada ülkemize madalya dön-, dönmeyi hedefliyorum. Olimpiyatlarda da yedi ve üzeri atlayarak, e, ülkemize madalya dönmeyi ve İstiklal Marşı'nı gür bir sesle okutmayı istiyorum.
Muhammet Arif Çenesiz üç yıldır birlikteyiz. üç yıldır bu sporu yapıyor. Öncelikle Türkiye Atletizm Federasyonu'nda bu spora başladık. Orada yarışmalara katıldık. Orada ilk yarışmada tabii ki üç adım atlamayla başladık. Akabinde uzun atlama yaptık. üç adım atlamada Türkiye şampiyonu oldu iki bin yirmi bir yılında. Aynı zamanda tohum barajını geçti. Uzun atlamada aynı senede Türkiye ikincisi oldu. Daha sonra yine Salon Türkiye Şampiyonası'nda derecelerimiz oldu. üç yıllık süreçte Fenerbahçe transferini gerçekleştirdik. Bu süreçte üç defa Türkiye rekoru kırdı. beş defa Türkiye şampiyonu oldu. üç defa Türkiye ikinciliği var ve sayısız bölge şampiyonlukları oldu. Geçen yıl TOSFED'in düzenlemiş olduğu Paralimpik Atletizm Türkiye Şampiyonası'nda uzun atlama branşında Türkiye şampiyonu oldu. Aynı zamanda Türkiye rekorunun sahibi oldu.
iki bin yirmi üç yılında TOSFED'in yapmış olduğu Türkiye Şampiyonası'nda sporcumuz Muhammet Arif Çenesiz kendi Türkiye rekorunun üstünde bir atlayış yaparak altı yetmiş üç ile olimpiyat barajının üstünde bir atlayış gerçekleştirdi. Aynı zamanda milli takıma tekrardan seçildi. Şimdi önümüzdeki süreçte iki bin yirmi dört yılında Dünya Paralimpik Atletizm Şampiyonası'na katılarak orada uzun atla, uzun atlama branşında olimpiyat kotası için yarışacaktır. üç adım atlama branşını da altın madalyayla ülkemize dönecektir. Olimpiyatlardaki hedefimiz yedi metre ve üzerinde atlayarak ülkemize altın madalyayla dönmek.